Relegate TV ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul E-Spor ve Oyun Merkezi'ndeyiz. Log Espor takımından Can Canka Kopucu var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum.
Yarın bir yarı final maçımız var.
Evet.
Maç hakkında neler düşünüyorsun? Bize anlatabilir misin öncelikle?
Maça çok hazırlandık. Yenebileceğimizi düşünüyoruz. Ama belli olmaz, bakalım. Yarın gösterecek.
Peki senin en çok korktuğun durum ne? Takımda ne gibi bir durum yaşanırsa buradan geri dönemeyiz diyorsun?
En çok korktuğum durum, sonuçta kimsenin bir LAN game tecrübesi yok yarın.
Hı hı.
İşte heyecanlanma olur, bir şey olur. O durumda patlayabiliriz.
Peki öyle diyorsun. Sen takımın kurulduğundan beri, başından beri takımdasın.
Evet, kemik kadrodan beri varım.
Bu takımda şu ana kadar ki yaşadığınız en büyük sıkıntı neydi?
En büyük sıkıntı oyuncu oldu. İki tane oyuncu değiştirdik bu zamana kadar. İşte biriyle iş mevzusu yüzünden olmadı, biri çalışmıyordu vesaire. Böyle şeyler çok yaşandı. Bir türlü oturtamadık kimyayı. Ama en sonunda bir son 6-7 aydır aynı kemik kadro takılıyoruz ve gayet iyi gidiyor şu an.
O yüzden ya pek kimyayla alakası yokmuş gibi yani çalışmıyormuş, atmışsınız adamı.
Yani
Yani öyle diyorsun. Can, bana CSGO'daki e-spor ortamını anlatabilir misin biraz?
CSGO'daki e-spor ortamı şöyle. Genellikle tek bir sıkıntı var. O da takımlar sponsor bulamıyor. Çünkü işte oyunda C4, bomba, terörist falan olduğu için, böyle şeyler olduğu için takımlar sponsor bulamıyor ve çok büyük bir sıkıntı yani. Hem oyuncuların maaş konusu, para konusu vesaire olmuyor.
Aslında League of Legends'ta da öyle bir sıkıntı var ama onun
CS biraz ön planda gibi o konuda.
ya aslında sponsor bulmak konusunda biraz daha işiniz kolay. Hani sonuçta izlenme kitlesi olsun vesaire olsun çok hardcore bir kitle var orada.
Hı hı.
Ama dediğin gibi bomba, C4, terörist gibi.
Evet, işte yabancı ülkede sıkıntı etmedikleri için Türkiye'de böyle şeyler sıkıntılı.
Tabii. Gelecek planların arasında ne var?
Takım olarak mı şahsi mi?
Hem takım olarak hem şahsi diyelim.
Takım olarak gelecek planlarımızda MDL hedefimiz var. MDL hedefinden sonra yarınki maçı kazanıp 14'ünde de şampiyon olmak var. Onun dışında adım adım giden bir takımız. Öyle. Bireysel olarak da kendimi geliştirebildiğim kadar geliştirip Avrupa'ya açılmayı düşünüyorum. Tabii olursa. Öyle.
Daha yaşın genç zaten, 18 yaşındasın.
Aynen, 18 yaşındayım.
Peki e-spora girişin nasıl oldu? CSGO küçüklükten beri oynuyor muydun yoksa bir anda bir kendine bir zaman ayırıp ben e-sporcu olacağım mı dedin?
Hayır, şöyle oldu. İşte herkes gibi internet kafede Counter oynuyorduk vesaire. Böyle başladık Counter'a. Oynadık, oynadık, oynadık. İşte belli bir zaman sonra iyi olduğumu fark ettim. Dedim neden olmasın, şansımı deneyeyim.
Sonra işte başladık takım aramaya, arkadaşlarla takım kuruyoruz, turnuvalara giriyoruz, bir şeyler deniyoruz, sürekli kovalıyoruz. En sonunda buraya kadar geldik.
Peki daha 18 yaşında, kaç yaşına gidiyordun internet kafeye?
11-12. Counter oynamaya 11-12 yaşında başladık.
<laughs> Anlıyorum. Peki bu kadar genç yaşta gelmişsin. 18 yaşında da yarı finale çıkmışsınız Türkiye büyük finalinde.
Evet.
Peki Nine'ı yenmeyi başarırsanız Sangal'a karşı şansınızı ne düşünüyorsun?
Sangal'a karşı şansımızı %50'ye %50 düşünüyorum. Büyük konuşmamak lazım hani. Hiç belli olmaz bu işler.
Hı hı.
Öyle.
Diyorsun yani bir HS atmama bakar diyorsun yani, değil mi?
<laughs>
<laughs> Nasıl?
Yok canım.
O zaman ben sana röportaj için teşekkür ediyorum. Yarınki maçınızda da başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.